Arkadaşlar merhaba, ben Görkem Tok. OpenCV derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun süredir video yüklemesi yapamadım. Ee, staj yapıyorum. Bunun dolayısıyla da çok yoğunum. Bir aydır yaklaşık video yükleyemedim. Neyse, bu dersimizde morfoloji konusuna değineceğiz. Ee, morfolojik işlemlere değineceğiz. Şurada tanımını açtım. Ee, görüleceği üzere morfolojik işlemler aslında genişletme ve aşındırma dediğimiz iki temel işlem. Açma veya kapama işlemleri de olabiliyor tabii ki. Matematiksel bir işlem. Bu daha çok böyle e, görüntü üzerinde anlaşılabilecek bir şey morfolojik işlemler. Şurada benim kendi yazdığım bir program var. OpenCV ile alakalı e, geliştirdiğim bir program. Qt platformunda C plus plus ile yazdığım bir program. Burada ben morfolojik işlemler ile e, alakalı örnek göstereyim mesela nedir? Biz mesela şu an şu yaptığımızda buna morfolojik işlem diyoruz. Erode var, dilate var mesela işte. Ee, başka open var mesela. Ee, close var. İşte. Ee, onun dışında gradient var. Ee, top hat var, black hat var vesaire vesaire. Burada uygulanacak şekil vesaire var. Birazdan değineceğim. Dayanak noktaları var, anchor dediğimiz. Ee, bu programın linkini vereceğim zaten programın. Oradan da bu program üzerinde deneyerek de e, görebilirsiniz sonuçları. Neyse, dersimize geri dönelim. Şimdi morfolojik işlemlere giriş yapacağız. Ee, morfolojik işlemlerden şöyle bir fonksiyonu tanıyalım. Bize OpenCv morphologyex isminde bir fonksiyon veriyor bunun için. OpenCV'nin dokümantasyonunda da göreceğiniz üzere. Ee, burada input array var. Source yani kaynak resmimiz. Output array var. Destination yani e, destination noktamız, hani hedefimiz ne? Int operation var. Bu operation arkada enum olarak e, aslında enum yapısında. Onu da göstereceğim. E, input array var. Kernelimiz var. Bir kernel almamız gerekecek. gerekecek. Bu kerneli de get structure element yani yapı elementini al ismini verdiğimiz, hangi şekilde uygulanacak e, onunla alakalı bir kernel olayı. Anchor'umuz var. Iteration'ımız var. Kaç defa uygulanacak onunla alakalı. Border type var ve border value var. Border value ve border type kısmına girmeyeceğim. Onları default olarak bırakacağım. Detayına bakmak isterseniz zaten OpenCV'nin e, sitesinde var bunun detayları.
Şimdi e, buradan öncelikle bir e, operation'larımıza bakalım. Şöyle morph types diyor gördüğünüz gibi. Ne diyor? Type of a morphology operation. See morph types diyor. Yani morph'un type'ları. Burada gördüğünüz gibi erode var, dilate var, open var, close var, gradient var, top hat var, black hat var. Hitmiss'i denemedim açıkçası. Hitmiss'in ne olduğunu bilmiyorum. Binary olanlarda uygulanıyormuş. Buradan dokümantasyonla detaylarına bakabilirsiniz. Şimdi dilerseniz gelin bir fonksiyonumuzu kodlamaya başlayalım. Ee, öncelikle ne olsun? Biz bir demo fonksiyon ya yazıyoruz. Aynen. Void e, morphology, morphology doğru yazdım sanırım. X e, morphology x isminde bir fonksiyon olsun. Tamam mı? Ee, bu da ne alsın? İşte C V mat e, kaynak resmi alsın. Tamam. Buradan altta da kaynak resim üzerinde işlemler yapalım. Şimdi fonksiyonun genel yapısına bir bakalım isterseniz. Morphology x açtım. Input array source diyor. Benim source'um burada belli zaten. Bir de ne diyor? Bu fonksiyonun üzerinden gidelim. Ee, output array destination, yani hedef e, resmimiz. Hedef resmimizi oluşturalım. C V mat e, hedef hedef resim dedim şöyle. Tamam, hedef resmimi buraya. Şimdi bu ikisini verelim bir. Kaynak resim virgül hedef resim. Ee, burada int operation diyor. Şimdi öncelikle ben bir operation'ları e, teker teker göstereceğim. Bunu dinamikleştireceğim. Öncelikle erode, dilate ve open'dan bahsedelim. Open'dan bahsedelim. Mesela erode diyelim. Tamam mı? Erode diyorum. Şöyle, hatta morph derseniz zaten bakın çıktı direkt. Arkada bir enum yapısı var. Enum yapısı var. Sıfırmış zaten erode'un değeri. Gördüğünüz gibi. Morph erode dedim. Sonra diyor ki benden ne istiyor? Kernel istiyor. Yani e, kernel aslında e, kernel şeye denir. E, bir resmin matris yapısı üzerinde e, o resmin o belirli hücrelerinde, belirli e, satır ve sütunlarında alanında hangi e, şey dönecek, hangi matris uygulanacak ona denir aslında kernel, uğraşanınız varsa. Bunda OpenCV'nin bize sunduğu tabii ki bir e, fonksiyon var. Şunu şöyle görebiliriz. Buradan çıkarsam E, kernel almak için bakın get structure element diyor. Tamam mı? Buna tıkladığınızda yapı elementini al. Burada ne, ne yazıyor bakın? Returns a structure element of the specified size and shape for morphologic operations. Yani diyor ki morfolojik operasyonlar için e, size'ı belirten bir boyutu belirtilen bir şekil döner diyor. Yani bu şekil ile işlemler yapılır diyor. Burada zaten e, morph shape'e bakarsanız morph shape'te de göreceğiniz üzere e, Python için olan var. Tabii ki biz C plus için olanı kullanacağız. Değerleri aynı aslında. E, re, kare yani dikdörtgensel yapımız var. Elips yapımız var ve cross yapımız var. E, böyle. Bu, bu, bu morfolojik işlemleri anlayabilmeniz için birazcık uygulamanız gerekiyor tabii ki. Geri geldim. Ee, ne diyeceğiz burada? Shape. Şimdi ben shape olarak şeyle başlayayım. Dinamikleştireceğim sonradan. Ee, kernel'ı alalım şöyle. C V mat kernel diyorum arkadaşlar. Tamam mı buna? Kernel eşittir. Ee, ne olsun? Kernel'ımız ne olacak? C V get structure element diye bir fonksiyonumuz olduğundan bahsettik. Bakın ne alıyor bu? Int shape alıyor. Hangi shape alacaksın diyor. Ben ne diyorum buna? C V rect diyelim mesela. Shape rect. Zaten gördüğünüz gibi şekil rect anlamında hemen bize açıyor. Size. Ee, burada size'larınız büyüdükçe işlem de birazcık uzayabiliyor. Ben şimdilik üçe üç vereceğim. Bunu ileride dinamikleştireceğiz. Anchor e, dayanak noktası. Dayanak noktasını da değiştirerek gösteririm. E, bunu da hani dayanak noktası demek nereden itibaren olacak onu söylemek istiyor aslında. Biz onu şimdilik bir default olarak bırakalım. Aslında bakın kolay bir uygulama yapısı var. Kernel'ı verdim. Şimdi tire çektim. Anchor diyor dayanak noktası. Dayanak noktası yine e, eksi bir eksi bir kalsın. Şimdilik eksi bir virgül eksi bir. E, devam ettim. Iteration. Kaç defa uygulanacak bu? Biz şimdilik iki diyelim. Ee, virgül çektim. Border type, e, scalar, border value, border value falan. Ben onlara girmeyeceğim. Onlar default olarak kalsın. E, araştırıp bakabilirsiniz zaten. Yeterince birazcık ağır bir işlem. Onlara girmiyorum o yüzden. Şimdi bu hedef resmimi yapacak. Bir de ben şunu hemen şurada göstereyim. Nasıl bir şeye dönecek resmim. Imshow e, ne olsun bu? Sonuç diye adlandırıyorum. Sonuç diye adlandırıyorum. Ve hedef resmimi gösteriyorum burada.
Tamam mı? Bir de yüklenen kaynak resmini de başta gösterelim. Ee, imshow'la. Kaynak diyorum buna da. Kaynak resim anlamında. Burada da kaynak resmi gösteriyor olacağım. Altta da tabii ki C V wait key yapıyoruz ki bu window'larımız bir yere gitmesin. Burada zaten aldığımız bir resmimiz vardı. O resim şimdilik kalsın. Biz ne yapacağız? Bu morfologyex e, fonksiyonumuzu çağıracağız. Nasıl çağıracağız? Tabii ki bir kaynak resim vererek çağıracağız. Direkt kaynak resmimi veriyorum. E, veremedim. Şu an verdim. Yani şu yukarıdaki kaynak resmimi veriyorum. Çalıştırdığımda çalışırsa sıkıntısız çalışacaktır. Ee, bakın çalıştı. Resim biraz daha böyle. Bu kaynak. Bu arada biz başta zaten resmi açmışız galiba. Aynen, burada bir imshow yapmışız. Şunu bir kapayalım. Ee, çalıştır diyelim. Gördüğünüz gibi çalıştırdığımızda bir sonucumuz var. Ee, bir de şeyimiz, bakın sonuçta biraz daha böyle bir pastelimsi bir hal almış aslında resim. Ee, dakikaya bakayım. Dakikam şu an on yirmi iki. Tamam. Bu derste birazcık fonksiyon yapısını tanıdım. Biraz tanıttık. Birazcık fonksiyon yapısını anladık. Gelecek derste de devam edelim. Ee, tam detaylarına girelim.